İkinci soruya gelecek olursak, Esselamu Aleyküm ve Aleyküm Selam. Üzerinde ayet veya Allah, Resulullah lafızları yazılan takvim, kağıt ve benzeri gibi şeyleri atmanın veya yakmanın hükmü nedir demiş. Öncelikle bu tür şeyleri atmanın hükmü kesinlikle caiz değildir. Atmaktan kastım nedir? Yani ulu orta atmak. Mesela Allah Azze ve Celle'nin isimleri vardır. Onu ne yapıyorsun sen? Ulu orta atıyorsun. Gelen geçen basıyor. Bu caiz değildir. Bir Müslümanın bundan sakınması gerekiyor. Çöpe atması yine caiz değildir. Yani onlar çünkü Allah'ın şiarlarıdır. Allah Azze ve Celle der ki: "Zalike ve men yuazzim şairallah fe inneha min takvel kulub." Her kim Allah Azze ve Celle'nin şiarlarını yüceltirse o onun kalbinin takvasındandır diyor. Şiar nedir kardeşler? Allah'ın şiarları, ismi bir şiarıdır değil mi onun? Bununla beraber kitabı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri, yani din ile alakalı olan şeyler konusunda Müslümanların buna dikkat etmesi lazım. Öyle ulu orta çöpe, kötü, pis yerlere atmaması lazım. Peki ne yapacak bu arkadaşlar? Bu insanlar ne yapacaklar? Onunla alakalı bir bilgi vereyim. Çünkü soruyu soran arkadaş demiş ki yakılabilir mi demiş. Hani bu caiz mi demişler. Yakılabilir mi? Evet, yakılabilir. Alimler ya yakılabilir ya da toprağın altına gömülmesi gerekir demişler. Veya ne yaparsın? Hepsini bir yerde biriktirirsin demişler. Ama bugün öyle bir zamanda yaşıyoruz ki kağıdın bol olduğu bir zamanda yaşadığımız için öyle biriktirip biriktirip insanlar ne yapıyor? İnsanlar artık onu muhafaza edemiyor. Öyle bir duruma geldik. O zaman ne yapacağız? O zaman sahabenin yaptığını yapabiliriz. Mesela Osman radıyallahu anhu Peygamber aleyhissalatü vesselamın vefatından sonra biliyorsunuz Kur'an'ın farklı farklı lehçeleri vardı. Bu lehçelerin hepsi Müslümanlar arasında bir ihtilaf oluşturduğu için onları tek bir mushafa çevirdi Osman radıyallahu anhu. Ve bunu da ne yaptı? Mesela geri kalan farklı lehçelerde olan Kur'anları yaktı. Bunu yakarken de bütün sahabe oradaydı ve onayladı. Zaten Ali radıyallahu anhu bunu söylüyor. Diyor ki ben diyor oradaydım ve ben de eğer o zaman diyor halife olsaydım, yönetici olsaydım aynısını ben de yapardım diyor. Çünkü bazıları Osman radıyallahu anhu'nun bunu yakmasının sebebinin yanlış olduğunu söylüyorlar. Hatta baş kaldırmalarının sebebinin bu olduğunu söylüyorlar. Ama sahabe icma etti ki eğer yakılırsa bunda bir beis yoktur. Niye? Çünkü bu Müslümanların maslahatı içindir. Biz buradan ne anlıyoruz, ne çıkarıyoruz? İmam Beyhaki Sünen'inde mesela naklediyor. İmam Kurtubi naklediyor. İlahiri bunların hepsi naklediyor ki Osman radıyallahu anhu ne yapmıştır?
Bunun dışında kalan mushafları yakmıştır. Bu da bize gösteriyor ki bu mushafları yakmak caizdir. Ta ki el ve ayak altına düşmesin, pis yerlere düşmesin. Bu niyetle bir Müslüman bunu yaparsa, mecbur kalırsa caizdir. Amelde sahabeden alıyoruz diyebilirim. Allah Azze ve Celle bu konuda en doğrusunu bilir diyeyim.